Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saçımızı boyatmaya gideceğiz arkadaşlar. Ondan önce bizim bir tane arabamız vardı. Onu vereceğiz. Onun videosunu çekeceğiz sizlerle birlikte vlogunu. İlk önce üstümüzü giyeceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen giyinip gelelim. Evet arkadaşlar, biz giyindik. Şimdi gitmeye gidiyoruz hemen. Şimdi sonra boyatacağız.
Evet. İlk önce arabaların şeylerini alacağız.
Evet arkadaşlar, ilk önce arabanın oraya gideceğiz.
Ondan sonra
Satışını vereceğiz.
Vallahi temizledim abi. Ben gördüğümü temizliyorum.
Sonra da
2 saat temizledim.
kahvaltı falan yapacağız. Sonra da gideriz arkadaşlar kahvaltıdan sonra.
Hemen gidiyorum, adamın yanında beklerim, gelirim.
Hadi görüşürüz şimdi. Arkadaşlar ben giydim tabii temiz olsun diye.
çıkma dışarı.
Şimdi hemen dışarı çıkalım. Kedimiz de burada. Şişle girdi. Bir ben de ayakkabısını giysin, onu da göstereceğim şimdi. Burada bisikletlerimiz var. Bizim Demet Parkı'nda da bir tane orada da saçlarla oyun oynayacağız. Bisiklet sürerek ve bizlerin ayakkabısı da böyle arkadaşlar.
Babam dışarı çıktı.
Evet arkadaşlar, şimdi biz hemen dışarı çıkalım.
Kapıyı kapat öyle.
Tamam.
Geri kaçar.
Şimdi tabii arkadaşlar artık arabamız yok.
Aa, babam arkadaşının yanında.
Hemen biz gidiyoruz arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Ne güzel. Güneş var ama çok sıcak. Gölgem de burada benimle beraber geliyor. Hemen biz ilk önce arabanın satışını verelim arkadaşlar. Babamın arkadaşı da oralarda bir yerlerde. Biz de orada burada eğleneceğiz arkadaşlar. Koşacağız, oyun falan oynayacağız. Sizler birlikte de isterseniz o videoları çekelim. Saklambaç falan oynarız belki. Hemen bir beni çağırayım. Bir ben. Gel hadi.
Zaten otopark Otopark
Şimdi biz saklambaç oynayacağız sizlerle birlikte.
orası.
Oraya şurada kapıya saracağım ben. Bir ben saklanacağım.
Öncelikle
1, 2, 3, 30'a kadar.
Boş defa görevi
Arkadaşlar saklandım. Şu an korkuyorum.
Bu ebe. Ama bana ne?
Tamam hadi şimdi sen eve.
Ben buraya. Yok babam.
Tamam arkadaşlar, Birben oraya sayıyor. Say Birben. Ben çok güzel bir yer biliyorum arkadaşlar. İnşallah Birben beni görmez.
Nasıl burada? Evet.
Tamam.
Sen ebesin.
Tamam ben ebeyim.
Çünkü sen gördün orada. Hile yaptın.
Sıkıntı yaratıyorlar yani.
Arkadaşlar korkuyorum. Şu an kötü. Çok. Şimdi ben de. Tamam bakalım. Arkadaşlar çok hızlı koşmaya çalıştım. Hemen şuradan bakalım. Ortalıkta görünmüyor. Burada mavi tişört arkadaşlar. Şöyle gideyim yavaş yavaş. Orada bekliyor. Babamı soruyor. Bir tepkisini. Karşı arabaya gitmek istiyorum. Evet.
Tam zamanında çıktı.
Benden sonra bitiyor.
Her an buraya.
Arkadaşlar <laughs> yine ben kazandım. Ve oyunun galibi ben oldum.
Evet, bir ben oldum. Şimdi arkadaşlar yerden yüksek oynayalım. Olur mu?
Evet.
Evet. Aa!
Girişini yoldan ver.
Evet, orası yüksek. Ama şurada yüksek oluyor.
Şunu nasıl kaçacağım?
Burası var, şurası var.
Burada fare gelebiliyor arkadaşlar. Fare var burada. Fare ağzını.
<laughs> Hadi kaç bakalım. Hadi bak ben burada. Gel buraya.
Hayır.
Parmak ucu sayılmıyor, tamam.
Kendine yer arıyor.
Baba.
Evet sevgili kızım.
Kötü kötü böcek görmüştük.
Evet hadi.
Memleket mi?
Evet bakayım. Kaç bakalım.
Babam da Ankara'da onda. Babamın dedesi zamanında 50 yılından beri Ankara'da.
Sanki.
5, 4, 3, 2, 1.
Hiç kimse yok orada yani. Bizim her iki tane akraba oldu.
Kaç? 5 saniye bekliyorum.
Zamanında oraya yapmışlar, sonra Ankara'ya geldi.
1, 2, 3, 4. Bir ben 5 saniye bekliyorum. Kaç?
Kendine göre.
Bir ben 5 saniye bekliyorum.
Hep böyle bizim.
Mustafa abinin hemşerisi.
Ben 5 saniye bekliyorum. Sen kaç? 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Ya.
Beni o kadar kolay.
Hadi 10 saniye bekliyorum. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam arkadaşlar, oyunumuz bitti.
Annem geldi.
Bu kazandı. Şimdi gidiyoruz.
Geldiniz mi anlatayım?
Yoldayız.
Evet arkadaşlar, biz geldik, az kaldı. Birazdan eve gidip kahvaltı yapacağız. Öğleden sonra da şeye gideceğiz, kuaföre. Görüşürüz şimdilik. Birbirini de göstereyim. Birbirini gösterdim. Size sıkılıyor. Arkadaşlar şimdi evin bahçesine geldik. Tamam. Şimdi evimizin bahçesine geldik. Evet arkadaşlar, şu an kuaföre geldik. Şimdi kuaförün içine giriyoruz. Hemen girelim. Evet. Burası arkadaşlar kuaför. Hemen saç yapacağız.
Şiddete uğraması, yönetim hakları, eylemler, bu eylemlere karşı.
Buradayız, birazdan boyayı olacak saçımız, değil mi? Birazdan saçımızı boyayacağız arkadaşlar mavi renge. Hemen ama arkalarını boyayacağız. Evet. Evet, saçımızı boyarken size mutlaka izleyin diye tavsiye ederim. Hadi geçelim artık. Sakın videoyu geçmeyin.
Bütün siyasi görüş ve düşünüşlerin dışında kalarak ve milletçe dayanışmayı ve bütünleşmeyi amaç edinerek özel kanunda gösterilen görevleri yerine getirir. Bu bir. Çünkü anayasamızda ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti. Şimdi bir de ilgili kanun var 633. Hatta birinci bölümün daha madde 1 görevi anlatıyor.
Kimse görmesin çocuk saçı boyarken.
İslam dininin inançları, ibadet ve ahlak esasları ile ilgili işleri yürütmek, din konusunda toplumu aydınlatmak ve
Bu hayatımda ilk defa
Ya.
çok yani hiç
ibadet yerlerini yönetmek üzere diyor bir görev
birçoğunu anneleriyle beraber kovmuştum.
Ciddi.
tanımlıyor. Şimdi bütün günah varken Diyanet'in kalkıp Türkiye Cumhuriyeti'nin, yani kanunlarla yönetilen Türkiye Cumhuriyeti'ne
Şimdi ben seni görünce özellikle tembihledim.
Ay, o zaman ayrıca teşekkür ederiz.
peki bir uygulama, dediğim gibi fetva vermesini nasıl karşılıyoruz,
Kendim
Valla ben de çok zor karar verdim.
nasıl doğru olarak kabul edebiliriz?
İyi ki öyle bir şey yapmadınız.
karar vermeyecektiniz bence.
Direkt vazgeçerdim.
Bu işi Bunu mutlaka kaldırmamız lazım.
Mümkün olduğu kadar ikna edecektiniz. Çünkü
Bunu itirazlarımızı açıkça dile getiriyoruz.
bazı şeylerin gerçekten ayarı kaçtı.
Şimdi gerek Diyanet
Bizler çıkamazsak kimse
Annemi sırıtıyor.
gerek yani banka promosyonu sayesinde ortaya Hayes ortaya çıkmış olması elbette vatandaşlarımızın promosyona ilişkin bunları düşünmesi.
çıkamaz. Yazık oluyor. Dur kızım. Hani benim yapmamamla düzeldi mi? Hayır. Ama işte kendi çocuğumu bile ikna etmek zorunda kalıyorum, düşünün yani.
Bağlantımız ufak bir galiba. Arkadaşlarımız düzeltebilirlerse ekranlara tekrar gelecek.
Değil mi?
Diyanet'in sorgulandığı, daha çok sorgulandığı bir sürece işaret ediyor sevgili Kaya.
Ve yapmazsanız kötü anne baba oluyorsunuz. İşin kötüsü de o.
Çünkü aldığımız ücret skalasını ortada duruyor.
Evet.
Gelen
Orası öyle ama
Onunki yapıldı, onun annesi yaptırıyor, onun babası kızmıyor ama sen
vatandaşlarımızdan gönderen vatandaşlarımızdan da çok sayıda mesaj geliyor. Şimdi örneğin Fatma Hanım yazmış bizlere az önce. Emekli maaşlarımızın skalasını asgari ücretin çok çok altında ortaya konmaları, üzerine bir de promosyon fetvası vermeleri bizim için dalga geçilecek bir sürece işaret ediyor ne yazık ki diyor. Gelen yorumlardan sadece biri. Mehmet Bey aynı şekilde artık hakkımızda dalga geçildiğini gizlemiyorlar. Hem maaş skalamız ipte tutuldu, asgari ücretli bir kıyas yapın bakalım. Ne göreceksiniz? Diyanet bilgi sahibi olmak istiyorsa en azından asgari ücrette geçmişte en düşük emekli maaşının oranı nasıldı, yakınlığı, uzaklığı nasıldı buna bir baksınlar.
anneciğim hepsini çekmeyeceğim herhalde.
Sonra bugünle bir kıyaslasınlar. Bir zahmet buradan yaklaşmak lazım diyor gelen mesajlardan bir bölümü daha.
Şöyle bir parça çekersin, bir de son halini çekersin. Öyle abartma. Evet.
hiç kıpırdamıyorsun, tamam mı? Yoksa bu güzel kıyafetin gider. Bak ben Şafi'yim. Fotoğraf çektirmemem lazım. Fotoğrafta da gözükmemem lazım ama senin yüzünden fotoğrafta gözüküyor.
Bu, bu video.
Kasaya bak bakayım dostlarım.
Tamam herhalde.
Bekle.
Biricik.
Ne yapıyorsun?
Kimin YouTube sayfası var? Söyle bakalım. Senin mi?
İkimizin bir de biriciğin.
Para kazanıyor musun? Kazanıyor musun para? He? Para kazanıyor musun? Telif hakkımı alırım bak. Orada bir dünya görüntüm var benim. Bir bak mahkemeye verir, sayfanı kapattırırım. Duydun mu? He? Tamam mı? Seninki de bu. Oldu mu? Bak. Tamam mıyız? Ver. Böyle topluyorsun. Anne şöyle arkasına göster. Göremiyor çünkü ışığın tersine.
Arkadaşlar son halim böyle. Görüşürüz. Video bitti.